Evet arkadaşlar, selamünaleyküm hepinize. Biz Kavacık'ta Ali Bey ile Emre Bey'i ziyarete geldik. Rüzgarlı Bahçe'deyiz. Yanlış söylemiyorum değil mi?
Doğru doğru.
Rüzgarlı Bahçe'de emniyetin karşısındayız. Ee, bunun mekanın adı neydi? Ben geldiğimde Afiyet Pide olmuş.
Afiyet olsun.
Ben geldiğimde Beykoz Tantuni'ydi.
Beykoz Tantuni.
Evet, görüyorsunuz Seyyar Kara Fırın markasıyla Beykoz'un en ünlü ustalarından biri Emre Bey. Biz onunla telefonda konuşmuştuk. Emre Bey'le biz geldik, pideleri yedim. Ondan sonra videoyu çekmeye başladım zaten. İlk önce dedim bir yiyeyim. Sonrasına bakacağız. Evet, Ali kardeşim bizi çağırdı buraya, davet etti. Ben anlattığımda biraz fırını ona biraz abartıyormuşum gibi geldi ama yani daha önceden bir seyyar fırında çalışmış. Dedi ki ya Savaş abi biraz dedi bu iş dedi biraz senin dediğin gibi değildir ama dedi. Yine de bir deneyelim dedi, bir bakalım dedi. Bana inandığı için teşekkür etmek istiyorum. Allah razı olsun. Bana inandığı, güvendiği için.
Sağ ol, sağ ol.
Evet, ben sözü onlara veriyorum.
Gerçekten işin hakkını sonuna kadar veriyorlar. Ee, yani az anlatmış Savaş abi. Gerçekten e, mükemmel bir fırın. E, taş fırından daha iyi bir fırın yani seyyar fırın olarak. Adamlar eline emeğine sağlık. O kadar.
Şimdi biz hep söylüyoruz videoda, sabit fırından daha iyi bir performans yakaladık diyoruz.
Evet.
Şimdi bu ustalarımız da eski, yani çalıştıkları yerler hepsi sabit fırınlarda. E, usta da çok inandırıcı gelmiyor ya. Sabit fırına alışmış bunlar. Bunlar geçmişten, yani dededen babadan, meslekten gelen, çıraklıktan gelen adamlar.
Evet, evet.
Geleneksel bir alışkanlık var. Biraz önce de konuştuk. Emre, söz Emre'de.
Ben yirmi senedir bu işin içindeyim. Hayatımda ilk kez böyle bir fırınla çalışıyorum. Yani şimdi hangi cümleyi kullansak bunu tarif edemeyiz. Çünkü bu işin içinde olmanız gerekiyor. Ustalara tavsiye ediyorum yani. Ben herkese tavsiye ediyorum. Kim bu işi yapıyorsa adres belli zaten. Biz
Şimdi
Sabit, sabit.
herkese tavsiye ediyorum.
bu söylediklerini Allah için söylesin.
Sa
Ben pide yedim.
Evet yani.
Pide yedikten sonra değil, Allah için. Burada
Yani Allah işini gücünü rast getirsin.
Arkadaşlar
Her seferde dua ediyorum ben. Başka da bir şey söylemek istemiyorum.
gerçekten sabit fırın alışkanlığını, mantalitesini unutsunlar. Yani o artık eskide kaldı.
Aynen.
Sağ olsunlar adamlar yapmış yani. Gerçekten ee, seyyar fırın.
şimdi size çok basit bir şey daha söyleyeceğim. Hep anlatırken, bu konuyu anlatırken söylüyorum. Şimdi bunun diğer en büyük özelliği fırın taşınabilir bir fırın.
Evet.
Evet, şu an taşıyacağız.
Heh, biraz önce onu konuştuk.
Yakın zamanda projeyi değiştirdik.
Ya burada olmaz da bu dükkan içerisinde şuraya geçirebilir miyiz, buraya taşıyabilir
Evet.
Evet.
miyiz konuştuk.
Evet.
Yani bu mal sizin kardeşim.
Ba Bağla vinçin arkasına abi, istediğin yere götür.
Sırtınıza vurun. Aynen. Ha, bu mal Ali ile Emre'ye verdik.
Aynen.
Olmadı memlekete götür orada.
Aynen.
<laughs> Yazlıkta götür orada işini
Aynen kardeşim.
Tavsiye ediyoruz yani kardeşim.
yap.
Evet, bir telefon numaranızı da verin Emre Bey.
Evet.
Bize inanmayan arkadaşlar sizi arasınlar.
Referans olarak beş kırk dört.
İnanmayanlar beni beni arayabilirler. beş yüz kırk bir beş yüz yirmi üç altmış üç yirmi yedi.
Hayır, evet.
Hatta kendileri gelip görebilirler. Beraber de yapabiliriz. Sıkıntı değil. Bekliyoruz abi. Allah'a emanetsiniz.
Eyvallah.
Tamam.
Arkadaşlar Seyyar Kara Fırın ailesine güvenin. Biz de birlikte olmaya hepinizi davet ediyoruz. Çıkın çıkın gelin. Biz hepinizi kucaklamaya hazırız. Allah'a emanet. İlk önce Allah, sonra bize güvenin.
Harika.
Hepinize hayırlı işler.
Eyvallah.
İnşallah.